Efrasiyab'ın sözleri bunlar.
Güzel. Kocabaş Ertuğrul'u öldürmeyerek akıllıca bir iş yapmış. Bir taşla iki kuş vurmuş. Hem Oğuz boylarının en iyi alpını, hem de Selçuklu ordusunun en iyi komutanını elime geçireceğim. Konya bu menfur cinayette sarsılacak.
Yolunuz açık olsun Atabey Ertokuş.
Eyvallah. Böyle meşakkatli günlerde siyasi ihtiraslarla sarayın içinde yuvalanmaya çalışmak, Sultan Alaaddin'in himmetinden pay kapmaya çalışmak isteyenler çok olur. Sakın ola ki ihtiraslarının peşinde Konya Sarayı'nın odalarında iş tutmayasın Korkut Bey.
Sen ne demek istersin Atabey Ertokuş?
Kayınbiraderin Gümüştekin. Saadettin köpeğin etrafında pervane olmuştur. Sarayda senin neyin peşinde olduğunu bilmeyen yoktur. Siyasi hırslardan uzak durasın. Başın fena ağrır bilesin.
Biz devletimiz için, sultanımız için yıllarca Moğollarla savaşıp durduk. Sen bunları bilmezmiş gibi gelip burada babamı tehdit edersin. Atabey Ertokuş.
Şimdiden oğlun Tuğtekin bu zehirden nasibini almıştır. Korkut Bey. Müsaadenizle.
Gözümüzün içine baka baka seni tehdit eder beyim.
Sultan Alaaddin istediğim uç beyliğini bana vermeyecek hatun.
Devleti sultanların yönettiğini zannederler. Bilesin ki böyle düşünenler her vakit yanılmıştır beyim.
Saadet'in köpeği mi dersin ana?
Saadettin Köpek gibi nice devlet adamlarının gücüdür devleti devlet yapan. Siyaset de bir savaştır beyim. Takdir edersin ki bunu en iyi ağabeyim Gümüştekin bilir. Bunca vakittir Konya'da senin için, obamız için ter döker durur. İstediğini getirmeden dönmeyecektir.